Dört yabancı. Fakir bir adam gece vakti evine geldiğinde kapının önünde dört yabancının oturduğunu gördü. Yanlarına gitti ve "Siz gezgin olmalısınız. Lütfen içeri gelin ve bir şeyler yiyin" dedi. İçlerinden biri "Eşin evde mi?" diye sordu. Adam bu soruya şaşırmıştı. Yine de cevap verdi. "Hayır, kızım ve oğlumla birlikte kasabaya gittiler." Gezginler basit bir şekilde "Onlar eve gelmeden içeri giremeyiz" dediler. Adamın aklı oldukça karışmıştı. Fakat yapabileceği bir şey yoktu. İçeri geçerek işleriyle ilgilendi. Diğer gün akşama doğru eşi ve çocukları eve geldiklerinde durumu anlattı. Eşi oğlunu yabancıların yanına göndererek eve geldiklerini haber vermesini ve onları içeri davet etmesini istedi. Çocuk koşarak yabancıların yanına gitti ve onları davet etti. Bu sefer içlerinden biri "Hepimiz birden gelemeyiz. Birimizi seçmelisiniz" dedi. Çocuk merakla sordu. "Ama neden?" Yabancılardan biri ayağa kalkarak anlatmaya başladı. "Çünkü onun adı zenginlik. O başarı, şu da mutluluk. Ben de sevgiyim. İçeri gir ve sana anlattıklarımı onlara da anlat. Sonra hangimizi evde istediğinize karar verin." Çocuk içeri gitti ve durumu anlattı. Baba seçim hakkını başarıdan yana kullanmak istiyordu. Anne ise zenginliği seçmenin hiç fena olmayacağı fikrindeydi. Kız da mutluluğu seçmişti. Kendi aralarında ufak bir kargaşa baş göstermişken çocuk, "Sevgiyi çağırmak daha iyi olmaz mı?" dedi. Baba gözleri ışıldayan küçük oğlana döndü ve "Tamam oğlum, seni dinleyelim. Git de sevgiyi evimize davet et" dedi. Çocuk koştu ve dışarıda oturan dört yabancının yanına giderek seslendi. "Hanginiz sevgi ise beni takip etsin." Sevgi yerinden kalktı ve kapıya doğru yürümeye başladı. Onu başarı, zenginlik ve mutluluk takip etmeye başladı. Çocuk şaşırarak sevgiye döndü. "Yalnızca birinizin gelebileceğini söylemiştin." Sevgi bu ufak çocuğa gülümsedi ve cevap verdi. "Eğer zenginliği çağırsaydın kalan üçümüz dışarıda bekliyor olacaktık. Ama sen sevgiyi çağırdın. Zaten sevginin bulunduğu yere başarı, zenginlik ve mutluluk kendiliğinden gelir."